Şimdi hocam yani bunların önemli olan özelliklerinden birisi. Şimdi biz bu program boyunca neleri anlattık? Kur'an anne rahmine girip anlatıyor dedik. Anne rahmindeki çocuğun gelişimini kendi dönemindeki hiç hataları içermeden çağını aşacak şekilde. Sonra bir dedik ya denizin altına iniyor Kur'an. Denizin altındaki olan biteni de kendi çağında bilinmeyecek şekilde anlatıyor. Sonra bir baktık evrenin başlangıcını ve sonunu Kur'an anlatıyor. O dönemde kimsenin kozmoloji iddiası olarak sonunu iddia edecek durumda olmasın. Sonra evrenin genişlemesini anlatıyor Kur'an dedik.
İzafi evreni konuştuk.
İzafiyetle ilgili şeyleri söylüyor dedik. Gökyüzüne yükseldikçe içteki sıkışmadan bahsediyor. Hayvanlarla ilgili enteresan detaylar veriyor dedik. Şimdi bunu Kur'an nasıl anlatıyor? Kelimelerle anlatıyor. İşte gün gibi, ay gibi, işte buna benzer birçok kelime geçiyor Kur'an'da. Bu kelimelerle anlatılan tek bir kitap Kur'an. Ve bu kadar farklı alanda çağını aşan şeyler var. Hani denizin altının anlatılması nere, annenin rahmi neresi, uzayın genişlemesi neresi, gökyüzüne yükselmek nerede, arı nere? Değil mi? Ya hepsi birbirinden farklı konularda olağanüstü izah var. Ve Arapça kelimelerle bunu anlatıyor. Bir bakıyorsunuz o kelimelere, bütün bu olağanüstülüklerin çıktığı kelimelere, bunlar birbiriyle kimisi, kimisi ise evrenle uyumlu matematiksel bir ölçüde kullanılmış. Böyle müthiş bir icaz örneği, edebiyat özelliği var. Değil mi? Edebiyatta bazı böyle matematiğin kullanıldığı şeyler vardır. Hece ölçüsü gibi. Bu tarz bir şey çok zor olduğu için edebiyatta bunun kolay kolay kullanıldığına rastlamazsınız. Hani kelimelerin evrenle ve arasındaki böyle sayısal uyumuna. Ama bir hece ölçüsü tarzı bir icaz örneği, olağanüstü. Yani Kur'an'ın çağını aşan ifadeleri aynı zamanda bu tarz kelime. Bu neyi gösteriyor? Kur'an'ın işte Allah'ın dediği gibi hiçbir insan buna benzer bir kitap oluşturamaz iddiasını Kur'an'da delillendiren belgeler bu. Tabii ki bizim mutlaka bilmediklerimiz de var ama biz bildiklerimizden bunu, haydi Kur'an'ın benzeri, buna benzer özellikler olan bir kitap gösterin insanlık tarihinde. 7. yüzyıldaki Hz. Muhammed'in bulunduğu ortam ve dönemden çok daha fazla insanlık birikiminin olduğu yerler vardı, değil mi? Sümerler'deki o gözlem evinin olduğu noktalarda, Hindistan'da matematiğin geliştirildiği noktalarda, eski Yunan'da işte en meşhuru da olan o felsefe okullarının Aristo'nun, Platon'un lisesinde, akademiyasında, buralarda müthiş bir birikim var. Buralardan gelen Kur'an'ın sahip olduğu özellikleri sahip tek bir kitap gösteriyoruz, değil mi? Burada Kur'an'ın meydan okuması bu, bizim değil. Bak, bu özellikleri gösteriyoruz, buna benzer gösteriyoruz.
Ki o dönemde o felsefe okullarının bile aslında ileri sürmüş olduğu iddialar bugünkü bilimle tamamen de uyuşmuyor.
Heh. Tabii ki birçok hata da var. Normal de zaten insan emeği, yani olağanüstü zekalar Aristo, Platon ama yani zaten bir kendi çabalarıyla yaptıkları için, o ilahi bir vahye dayanmadığı için birçok hata da doğal olarak onların içerisinde var.
Normaldir de, evet. Normal olarak, evet.
Şimdi Kur'an'daki bu olağanüstülükleri tanıklık ederken o kelimelerin belli bir ölçüyle kullanılması bunun ilahilik iddiasına, taklit edilemez iddiasını daha büyütüyor. Çok önemli. Ama bir de dediğini gösteriyor.
Kur'an korunmuştur sorusuna da bir yandan cevap veriyor. Yani hem olağanüstülüğü gösteriyor hem korunmuştur. Demin yani çok güzel söyledin hocam. Yani rastgele Kur'an'a diyelim %1'i kadar bir ilave veya %1'i kadar Kur'an'a bir çıkartma yapsanız ne olacaktı? Kur'an'ın %1'i başına işte birkaç tane gün kelimesi düşüyordu. Mesela 365 geçiyorsa %1'i başına 3,5 aşağı yukarı gün kelimesi düşer Kur'an'ın. %1'i Kur'an'da bir değişiklik yapsanız buradaki bir ölçüyü bozacaksınız. Veya ay kelimeleri, güneş kelimelerinden Kur'an'ın %1 kadar değişiklik yapsanız yine buradaki kelimelerden bir tanesini oynatmanız veya buna benzer bir kelime eklemeniz kaçınılmazdı. Ne olacaktı? Kur'an'daki bu dengeyi ay, güneş kelimeleri, sene kelimesiyle ilgili demin dediğimiz veya günler kelimesi çoğul dediğimizde bir yani kelime eklenip bu denge bozulabilir. Biz bir de vermediğimiz birçok örnek var.
Evet.
Bu yani bir yandan dediğin gibi hocam Kur'an'ın çok iyi korunduğunun da bence bir delili olması açısından önemli.